Soğan on milyon, patates on milyon, soğan on milyon. Patates, soğan, patates, soğan. Çuval on, çuval on milyon, çuval on milyon. Soğan, patates, milyon. Torba on milyon, torba on milyon, torba on milyon. Soğan, patates, soğan. Çuval, çuval on milyon, çuval on milyon, çuval on milyon. Çuval on milyon, çuval on milyon, çuval on milyon. Patates on milyon, soğan on milyon. Patates, soğan, patates, soğan. Soğan, patates. Torba on milyon, torba on milyon, torba on milyon. Torba on milyon, torba on milyon, torba on milyon. kırk senedir bu işi yapıyorum. Bu geçimi nasıl atadan, atadan, dededen bu sevgimiz geliyor. Ben işimiz bu. Başka bir şey yapacak bir şey yok. At araba işi yapıyoruz. Soğan patates satıyorum. Dar sokaklarda falan. Geçimimi sağlıyorum. Ve Allah bin bereket versin yani şükür. Başka bir şey, bir şey pandemi dolayından dolayı biraz sıkıntı yaşıyoruz. Ya tabii zor, her şeyin bir zoru vardır yani. Olmayacak bir şey var mı? Dolduruyoruz, boşaltıyoruz, icabında temizliyoruz, seçiyoruz soğanı. Halka yani hizmet yapıyoruz. Temiz mal satmak için. Ama o zaman teknoloji yoktu. Şimdi teknoloji var ama yine de dediğimiz kimde olmuyor. Şey kimde yani bizim şey dediğimiz kimde. Ama işte mecbur ekmek şeysi böyle hala yapıyoruz. Şimdi kime gibi olacaksın bu yaştan sonra? Kime demir bana on milyon? Mecbur bu işe devam ediyoruz. Gene de çok inşallah bir sefer şükür. Bu işi yapıyorum, bu patates soğandan geçimi sağlıyorum. Bu hastalık ayağında falan. Daha Urfa'nın dar sokaklarında çalışıyorum. Çalışıyorum, ekmek parası kazanmak istiyorum. Başka bir şeyim yok yani. Ama başka bir işin imkanı olsa daha yaparım. Bir iş yapmam. Ama dar sokaklarda, Şanlıurfa'nın dar sokaklarında çalışıyoruz. El işimi sağlıyorum. De, Sayın Büyük Belediye Başkanı'na rica ediyorum, işte arabayı serbest etsin. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Başkanımıza bunu rica ediyorum. Bir torba patates on milyon, bir torba soğan on milyon. Kuru soğan, patates, soğan, patates.